Arkadaşlar bugün e, on abone olmamın şerefine e, bir video çekeceğim. Uzun bir video olacak. Şunu şöyle şuraya. Uzun video olacak dedikten sonra direkt bu videoyu bitiririm. <laughs> Şaka şaka. E, bugün düşük rütbeli karakterlerimi şu Grom'la aynı seviyeye getireceğim. Şu Dynamike işte Leon. Onların seviyelerine getireceğim. Zaten videoyu izlediğinizde anlarsınız. Evet, seni hangi kostümünle oynatalım? Normal Jessie ol ya. İnsanlar bizi aşağılasın ama sonra dayak yesinler. O şekilde oynama türü. <laughs> Hedefim on bin kupa olmak. Zaten dokuz bin üç yüz kupa civarı bir şey olduk. Tamam ya, bunlar bot gibi. Mortis ve Nipple birazcık zorlayabilir ama gerisi kolay. Şuradan yük alalım. Bu karakterle oynamayı unutmuşum lan ben uzun zamandır. Dynie'yi alır mıyım? Alamam, orada da bir karakter var çünkü. Üç el ateş ettim. Üçü de birisine vurmadan. Nipple uzak dur. Nipple. Nipple uzak dur. Oğlum uzay vampir köylü oynuyoruz sanki. Altıma sıçıyorum ben şu an. Tövbe tövbe. Bunu büyük ihtimalle çocuklara özel olmayacak şekilde yaparım. Ama bu Subway Surfers'taki özelliğin aynısı lan. Demek ki Meeple önceden bütün kopyayı vermiş. De biz anlamamışız. Diny Darrant olarak gitti. Bunu alamıyor muyduk ya, doğru. Takım arkadaşım değil ki lan benim. Abicim ben benim kimseyle bir sorunum yok. Benim peşimi bırak Allah rızası için. Bırak peşimi. Beşinci olduk ama kupa kastık mı kastık yani. Bizim amacımız zaten kupa kasılmak değil mi? Kastık mı kastık yani mi? Bu arada e, birkaç kupaya kadar gideriz böyle. dokuz bin üç dokuz bin dört yüze çıkarız ya. dokuz bin dört yüze çıkmaya çalışacağız. Hedefim bu abiyi geçmek. Evet. Bu abiyi geçeceğim. Evet. Oğlum bu bir günde ne kadar... Oğlum bu beş yüz de lan. Ay hoş. Oha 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 oha. Harbi oha. Oha. Benim acil kupa kasılmam lazım. Acil kupa kasılmam lazım yoksa düdüt düt düdüt deyip öleceğim. Abi çok korkuyorum ha.
Abi aşırı korkuyorum şu an. Çocuk beni geçmesini istemiyorum. Çocuk beni geçerse küçük çocuktan da küçük çocuğun da beni geçmesini istemiyorum yani. Burayı kesiyoruz. Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Biri bana istek atmıştı. Ama kim? Biri bana takım olmasını yaptı da ben görmedim. Gördüm de sonra çıktım hemen. Rico benim yerime yükü kassın, ben de yükü alayım. Rico Allah razı olsun. Rico Allah razı olsun yine. Poco çalılar da kendini belli ettiği için Poco'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir tane yük aldım ve kaçacağım. Orada bir saniye bir canım daha olsaydı bu arada kaçabilirdim ya. Hayatta kalabilirdim. Orada hatta vurmayıp yürümeye devam etsem e, kazanırdım bu arada. Ben hedefimizi değiştirebiliyor muyum? <laughs> Tamam, ben bu karakterle oynayamıyorum, onu anlamış oldum. Neyse bari bunları yükselteyim. Grom'la iyiyim bu arada. Grom'la çok iyiyim. Hatta Grom'la kupa kasılacağım. Grom'la kasacağım. Grom'la çünkü bayağı iyi oynuyorum ben. Bir aralar ama. Bunu alacağım. Oradaki yükleri, çünkü herkes oradaki yüklere gidecek. Ben de orada öleceğim. Ben bu saatten sonra beni hangi karakter öldürürse o karakterle oynayacağım. Beni Max öldürmüştü değil mi?
Bu arada o karakter bende yoksa o, e, e, Max'a devam edeceğim. Beni bu el öldüren karakter bende yoksa o karakter devam edeceğim. Byron hariç tüm karakterler var bende ya. Byron hariç bütün karakterler var. Bu eldeki tabi. Burada bir tek Byron yok bende. Buz. Baz. Abi ben onunla da çok fazla kupayım ya. Ben şarkı açıp oynasam aslında daha iyi oynuyorum da. Gaza geliyorum ama. Ama işte şarkı açarsam telif yerim. Bir de tek bir şarkıcı değil ki, bir sürü. Telif yemek de istemiyorum. Ben de burada ne yok? Bende hepsi var galiba ya. Evet, bende Colt var. Colt, ben böyle sakince kenardan kenardan gideceğim. Böyle tespit edeceğim. Eğer çalılarda birisi varsa ultimi dolduracak ve ben de tespit edeceğim. Alanıma girmek ister misiniz? Çünkü benim ultim de oluyor da. Kardeşim neden ultim dolmadı? O Frank'in ulti ve hiper şarjı var, beni yer. Dur. Oyun sonuna kadar burada böyle durursam kazanırım ki. Benim bedava lan. Sondaki karakter de beni öldürünce varsa o karakterle oynarım. Benim bedava aklımı kullandım. Çok sıklı olan bir şey değil aklımı kullanmam. Şu çalıda, şu çalıda biliyorum. Şöyle ultimi doldursam. Oradasın. Orada biliyorum. Aa. Orada, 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 orada.
Frank bende var. Frank bende var. Frank bende var. Allah'tan Frank bende var. Hiper şarjı da var Frank'in bende. Hiper şarjı da var. Tamam. Frank. Frankenstein. Oğlum ben sadece Frank'i seçmek istiyorum. Bu kadar zor bir şey olamaz. Şunu da alalım. Evet. Bunu da açmak istiyorum. Evet. bin lira verildi. Bununla Frank'i güçlendirsem desem tabii neyle güçlendireceğim? Adam zaten son seviye. Dur buradan bir şey alabilirim aslında. Benim çok çok çabuk canım azalıyor o yüzden. Tank karakteri daha da çok tanklaştırdık. Sovyet bu dediğimi unutun, Alman tanklarına döndü. Alman Alman. Sovyetler çünkü eski bir devlet. Tarihçi agalar anladı da. Tarihi olmayan agalar anlamadı. Tarihçi agalar anladı. Tarihçi agalar çok büyük anladı. Korkuyor şu an. Oğlum oğlum az, canım az canım az canım az. Bana bir kere vursa ölürüm. Bana bir kere vursa ölürüm. Bana bir kere vursa ölürüm. Artık ölmem tabi. Gazların içinde savaşıyoruz. Ben de Bibi var bu arada. Bibi var. Sıkıntı yok ki. Bende Bibi de var. Ha ha ha. Ama ben iyi oynayamıyorum ki ya. Bibi nerede? Bende Bibi var. O çünkü oynamıştım ben Bibi ile. Oğlum ne oluyor? Oğlum Bibi nerede? Lan yok mu? Ama ben oynadım. Ha burada. Korkuttun lan beni. Gerçek sandım. Çok korktum. Gerçek sandım. Benim en sevdiğim kostümü bu. Bende olan ve en güzeli de bu bence. Normalde de. Çünkü çok güzel. Çok yakışıklı. Pardon güzel. Yakışıklı erkeğe denir. Bunda tek bir sıkıntı var. Uzak mesafeli kişilere dalaşa, dalamayacağım.
Tok. Az vuruyor lan bu. iki bin vuruyor adamlar beni. Ben vurana kadar adamlar beni <laughs> uzaya yollar. Şarjım on beş. elli dakikalık bir yayın çekmeyi, ay video çekmeyi düşünüyorum. Eğer elli abonede olursam canlı yayınlar gelecek. Çünkü arkadaşım dedi ki maksimum elli abonede canlı yayın açabiliyorsun dedi bana. Ben öyle dendi. Ben de elli abone olunca canlı yayın açacağım. Puf. Özel gücü açtı, bir şey açtı. O uzak mesafe. Ben ona dalana kadar zaten canımız eşitlenir ki. Annem içeride dizi dinliyor. Vurdum ve Bibi ile yine oynuyoruz çünkü e, beni kimse öldürmedi. Oğlum başından beri benim oynamam gereken karakter Bibi'ymiş lan. Ben de burada hangisi yok? Ben de Draco yok, Fang yok. Oğlum neden ben? Neden arkanda adam var? Neden ben ya? Üf, yine mi baz, yine mi baz, yine mi baz? Yine buzla oynuyoruz baz. Açıyorum arkadaşlar, kutu açıyorum. En büyük Lumi. Diyerek açıyoruz. beş yazdı. Yeni sev en sevdiğim bu arada, çok istiyorum ben bunu. İşime yaramayacak şeyler bir de. Burada da birazcık gelişelim.
E ben ne yapacaktım? Eee ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ben hatırladım. Bunu seçecektim. Mega tren. Du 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 du. Soygun olamaz. Tabi Buzz oynayacağım dediğim için Buzz. Seç artık. Bazı savaş topunda nasıl bir yararım olacak inanın bilmiyorum. Sen de hariç karşı takımdaki herkes var. Bu arada ilk öldürene bakarım ha. Edgar tamam. Öbür el Edgar seçeceğim. Edgar da güçlü karakter ama ya. Edgar'la ben nasıl kupa kasacağım ki? Edgar bende rütbesi çok olduğu için. Ben Edgar'a pas verdim. Edgar da at, at, Edgar da attı ve gol oldu. Ulti doldurursam hepsini yiyeceğim bu arada. Dua edin ultim yok be. Gol olmasın, gol olmasın. Topu or oraya saklarlar, tamam.
Kaykayımı geri verin. Kaykayımı çaldınız. O şut inşallah gol olur. Yani o top inşallah orada boş boş beklemiyordur diyeceğim. Karşı taraf almış. Bu arada arkadaşlar size e, bu arkadaşla ilgili bir gizem göstereyim. Diyelim bunu seçtiniz. Bu bir ara kızıyordu size. Böyle dişlerini sıkıyordu. Neyse, bu bir ara size kızıyordu. Demek ki Brawl Stars o özelliği kaldırmış. Dur arkadaşlar, aklıma bir teori geldi. Hani Kenji'nin karpuzlu bir kostüm var ya. Ha. Kenji sırtında bunu mu taşıyordu? Hani bu da karpuz ya. Espri anladınız mı? Hani bu da karpuz ya. Kenji bunu mu taşıyordu arkasında? Yani neyse, espriyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ve bugünün son maçını atıyoruz. Elmas kapmaca yine kötü olduğum bir şey. Beni Edgar öldürmüştü. Karşı tarafta Kenji var. Bende Kenji yok. Bende Crow ve Edgar var. Kenji neden yaşlı dede gibi duruyor lan? Pepe! Arkadaşlar, Pepe saldırısından kimse kurtulamaz. Pepe saldırısı çok güçlü bir saldırıdır. O saldırıdan şu ana dek kurtulmuş birisini görmedik. Kurtulmak da imkansıza yakın bir şeydir zaten. Pepe saldırısı! Pepe saldırısını yapamadım ya. Ultimi doğru yerde kullanamadığım için Pepe saldırısı yapamadık. Şu Edgar'ın üstünde deneyeceğim de Pepe saldırısını. Pepe saldırısı!
Oğlum elmas nereden çıkıyor? Ben şuradan alayım. Hayır, Pepe saldırısı yapacak. Adam Pepe saldırısı yapmadan öldürdü beni. Tamam. Ultra Pepe dede saldırısı. Pepe dede saldırısı. Allah razı olsun, beni buraya kapattınız. Elmasların güvende. Kaç kaç kaç. Pepe kaçış saldırısıdır bu da. Gel lan gel. Oğlum gelsene, öleceksin şimdi, başımıza bela alacaksın. Ağlayın. Tos, toksiklik karakterim. Evet. Bugünün de son maçını böyle attık. Yarın ee, bilmiyorum ama şarjım da zaten sekiz. Yarın yine bu saatlerde ya da bir saat öncesi gibi bir video atacağım. Tam belli değil ama ee, bu arada shorts videolarımı da izleyin. Ha, çok güzel shorts videolarım var. Eskisi gibi değil yani. Daha iyilerini çekiyorum. Hadi neyse, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın ha.